Merhaba arkadaşlar. Evet, iş sağlığı güvenliği eğitimlerimizde bugünkü konumuz psikososyal risk etmenleri. Bakanlığımız, Sağlık Bakanlığımız kalite birimleri tarafından hazırlanan slaytlarla bu konuyu işliyoruz. Öncelikle bir tanım var. Psikososyal tehlike. Uluslararası Çalışma Örgütü tanımına göre iş tasarımının, örgütlenmesinin, yönetiminin, toplumsal ve çevresel koşullarının psikolojik, toplumsal veya fiziksel hasara yol açma potansiyeli taşıyan boyutları olarak tanımlanmaktadır. Psikososyal tehlikeler nelerdir? İş doyumu, iş örgütlenmesi, iş yönetimi, çevresel ve örgütsel koşullar ve işçilerin uzmanlığı ve gereksinimleri arasındaki etkileşimlerden kaynaklanmaktadır. İş yerinde psikososyal risk etkenleri neler? Çalışma ortamı koşulları, çalışma süresinin uzun olması, ücret yetersizliği, sendikalaşmanın olmaması, stres, şiddet ve tacizler, ayrımcılık, baskı ve mobbing, yönetsel ve çalışanlarla ilgili faktörler, genç çalışanların varlığı, İş yerinde çalışan gebe ve lohusalar, iş yerinde kreş, gündüz bakım evinin bulunmaması. Çalışanların üzerinde fiziksel, kimyasal, biyolojik risk etmenleri doğrudan etki ederken psikososyal risk etmenleri doğrudan veya dolaylı yoldan hastalık nedeni olabilmektedir. Çalışma hayatı fiziksel, bireysel, yönetsel ve sosyal bir anlamda tüm yönleriyle stres kaynağı potansiyeli oluşturur. Bu potansiyelin tetiklediği iş ile ilgili çatışmalar psikososyal bir etkinliğe yol açar. Burada en çok karşımıza çıkan stres. Türk Dil Kurumu tanımına göre ruhsal gerilim anlamına gelir. Uluslararası Çalışma Örgütü tanımına göre organizmanın dengesini bozan, endişeye yol açan uyaranlardır. İş yerinde psikososyal risk etmenlerinin çalışanlarda etkisi stres olarak ortaya çıkar. Stres, çalışanların işe yönelik tutumlarını ve performanslarını en az diğer risk faktörleri kadar etkilemektedir. İş yeri stres faktörleri nelerdir? İş yerindeki organizasyonel faktörler, yetki ve sorumlulukların belirsizliği, performansa dayalı ücretlendirme olması, işveren ve çalışanın amaç konusunda fikir ayrılıkları, iş yeri organizasyonlarındaki rollerin belirsizliği, vardiyalı çalışma bunlara yol açar. Fiziksel olarak akıl sağlığı, kalp ve dolaşım sistemi, solunum sistemi, sindirim sistemi, kas iskelet sistemi, bağışıklık sistemi ve hormonlar üzerinde stres etkilidir. Davranışsal olaraksa madde bağımlılığına, uyku bozukluklarına, işe devamsızlığa, hatta işten ayrılmaya neden olabilmektedir. Tabii kişisel bir stres yönetimi yapılması gerekir. Bunlar için çeşitli gevşeme yöntemleri, nefes, meditasyon, zihinsel gevşeme önerilir. Haftada en az üç kez kırk beşer dakikalık egzersiz, uygun diyet ve davranış değişiklikleri önerilmektedir. Örgütsel olaraksa iş yerinde çalışanın işini denetleyebilmesi, yani denetim, çalışanların örgüt içi bilgi akışına katılmaları, katılım yani iletişim, hiyerarşik yapı çalışma ekiplerine sorumluluk ve görev tanımlarının verilmesi yani özerklik ve işveren ve çalışana iş doyumu sağlanması yani esnek çalışma programları örgütsel stres yönetiminde önerilmektedir.
Stresten korumak için birinci korunmamız en etkili yöntem olup stresi kaynağında yok etmektedir. Bunun için işletmede strese yol açan personel politikalarının değiştirilmesi, görev tanımlarının belirginleştirilmesi, çalışanlar arasında ve çalışanlarla yönetim arasında iletişimin güçlendirilmesi önerilir. İkincil korunmada eğitim, öğretim ve beceri geliştirmeyi içerir. İş yerindeki stres eğitimi ve stres yönetimi programında çalışanın kendisinde veya bir başka çalışanda stres bulgularını fark etmesi, stresle başa çıkma becerisini geliştirmesi, strese karşı esneklik kazanması için eğitimler verilmesi gerekir. Üçüncül korumada meydana gelen bozuklukların, örneğin ruhsal bozukluklar nedeniyle işten ayrılan bireylerin rehabilitasyonu, stres ile akıl sağlığı sorunu oluşan çalışanın iyileştirilmesi ve işe döndürülmesi amacıyla ilgili profesyonel destek çalışmalarının yapılması gerekir. Burada önemli bir konumuz da mobbing, yani psikolojik taciz ya da diğer adıyla bezdirme ya da diğer adıyla yıldırma. Çalışanların iş ve özel yaşantılarını, işe bağımlılık, iş doyumu, iş yeri kültürü ve iklimi gibi süreçleri olumsuz yönde etkileyen bir kavramdır. Mobbing, bir kişi veya grubun diğer kişi veya gruba psikolojik yolla uzun süreli sistematik baskı uygulaması demektir. Genellikle üstler astlarına mobbing uygular. Kendini ifade etme ve iletişimi engelleme, niteliksiz işlerde çalıştırma, sosyal izolasyon, dışlama, önemsememe gibi davranışlar söz konusudur. İş yerinde psikolojik tacizin yani mobbingin önlenmesiyle ilgili bir genelge mevcuttur. İş yerinde psikolojik tacizle mücadele öncelikle işverenin sorumluluğunda olup işverenler çalışanların tacize maruz kalmamaları için gerekli bütün önlemleri almakla yükümlüdür. Bütün çalışanlar psikolojik taciz olarak değerlendirilecek her türlü eylem ve davranışlardan uzak durması, yani çalışma arkadaşlarına veya da astlarına bunu uygulamaması gerekir. Psikolojik tacizle mücadeleyi güçlendirmek amacıyla Çalışma ve Sosyal Güvenlik e, İletişim Merkezi Alo yüz yetmiş üzerinden psikologlar vasıtasıyla çalışanlara yardım ve destek sağlanmaktadır. Diğer bir konu şiddet, sağlık çalışanlarının en sık rastladığı konulardan birisi. Çalışanların sundukları hizmet sırasında karşılaşabilecekleri fiziki veya psikolojik açıdan zarar görmeleriyle sonuçlanan ya da sonuçlanması muhtemel olan sözlü ve veya fiili davranışlar şiddet olarak tanımlanmaktadır. Sağlıkta şiddet bildirimlerinde şiddet mağduru tarafından üç yöntemle yapılmaktadır. Önce Alo yüz on üç e, hattı üzerinden e, kimlik numarası, e-posta adresi, cep telefonu ve kurum telefon numaraları verilerek ya da beyaz kod sistemi üzerinden e, buraya e, üye olunarak e, gerekli bilgiler verilerek ya da bütün kamu kurumlarında kurulması zorunlu olan çalışan hakları ve güvenliği birimine yine kimlik numarası, e-posta adresi, cep telefonu ve e, kurum telefon numaralarıyla başvurarak şiddet bildirimi yapılmaktadır. Hepinize teşekkür ediyorum.